Merhaba, hastalarımın bana sıkça sorduğu sorulardan biri de implant yaptırmak istiyorum hocam ama implanttan sonra çok zorlanır mıyım, çok ağrı çeker miyim oluyor. İmplant sonrasında bir miktar ağrınız olması normaldir. Ancak e, bir takım verdiğimiz ilaçlarla, antibiyotik, ağrı kesici, gargara gibi ilaçlarla ağrınızı kontrol altına alabiliyoruz. İmplant sonrası ağrı ve şişlik durumu implant sayısına, yaptığımız ilave cerrahi işlemlere, hastanın yaşına, sistemik hastalığı olup olmamasına ve kemik miktarına bağlı olarak değişmektedir. İmplant sayısı ve yaptığımız ileri cerrahi işlemler ne kadar artarsa sonrasında da ağrı ve şişlik oranı o kadar fazla olur. Çok sayıda implantın aynı anda yapılmasını istediğimiz durumlarda, mesela ne gibi durumlar olabilir bunlar? Şehir değiştirecek hastalar olabilir, defalarca iğne yapılmasını istemiyor olabilir hastamız, tek seferde işlemin bitmesini istiyor olabilir. Ya da korkuyor olabilir, çok fobik bir hasta olabilir, cesaret edemiyor olabilir. Böyle durumlarda sedasyon uygulamasıyla ağız içindeki tüm işlemlerle birlikte implant uygulamalarını da aynı anda bitirip işlemden çıkabiliyoruz.